Merhaba, kaynaklarına özel bu incelememize hoş geldin. Bugün e, elimizde gerçekten çok derin, çok insani bir konuyu, hasedi ele alan klasik İslami metinler var. Yani kıskançlık diyoruz ama galiba daha fazlası.
Evet, haset senin seçtiğin bu kaynaklar da gösteriyor ki yani kökleri öfke ve kine dayanan pek çok kötü huyun da kaynağı olabilen bir duygu bu.
Amacımız ne peki? İşte bu metinlerin hasede tam olarak nasıl baktığını, hangi uyarıları, hangi hikayeleri içerdiğini beraberce anlamak. Yani bu duygunun hem kişisel hem de toplumsal etkileri üzerine kafa yormak.
Aynen öyle.
Haydi o zaman. Hemen başlayalım bakalım bu kaynaklar bize neler anlatacak.
Tamamdır. Gerçekten de haset, hani üzerinde dikkatle durulması gereken kökleri bayağı derin bir duygu. Kaynaklar bunun sadece kişisel bir e, dert olmadığını, aynı zamanda toplumsal huzuru da ciddi şekilde tehdit ettiğini söylüyor.
Hı hı.
Bu incelemede şuna bakacağız. Haset nasıl tanımlanıyor? Hangi peygamber sözleri, alimlerin görüşleri var bu konuda? Anlatılan kıssalardan ne gibi dersler çıkarabiliriz? Ee, en temel nokta, dediğin gibi sadece istememek değil, başkasındaki nimetin yok olmasını istemek. Bu çok kritik bir ayrım.
Evet, o yok olma isteği. Kaynakların hemen başında da ilginç bir zincirden bahsediliyor. Haset, hıktan yani kinden, kinse gazaptan yani öfkeden doğuyor diyor.
Doğru.
Bu sıralama ne anlatıyor bize? Yani haset böyle anlık bir kıskançlık değil de daha demlenmiş bir şey gibi mi?
Kesinlikle. Bu silsile hasedin öyle birdenbire ortaya çıkan bir şey olmadığını gösteriyor. Daha derinlerde yatan, belki de üzerine düşünülmemiş, işlenmemiş öfke ve kin gibi duyguların bir e, sonucu olduğunu ima ediyor. Hatta bir kaynakta gazabın fer'i fer'idir diyor. Yani öfkenin torununun torunu gibi bir şey.
<laughs> Vay canına.
Yani öfke kontrol edilmezse kine, kin de zamanla işte bu başkasının iyiliğine tahammülsüzlüğe, yani hasede dönüşebiliyor. Bu da en baştan duygu yönetiminin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor aslında.
Peki, hadislere yani peygamber sözlerine geldiğimizde hasedin sonuçları hakkında çok net, hatta sert uyarılar var. Mesela şu ifade. Ateşin odunu yakıp tükettiği gibi haset de iyi amelleri yer bitirir.
Evet, bu çok meşhur.
Bu benzetme niye o kadar sık kullanılıyor? Çok güçlü çünkü. Sadece edebi bir güzellik mi yoksa daha derin bir anlamı mı var?
Bence sadece edebi değil, çok somut bir uyarı içeriyor bu. Hasedin sadece ahlaki bir problem olmadığını, aynı zamanda kişinin manevi birikimini, yani yaptığı iyilikleri, ibadetleri falan da tehlikeye atan, onları adeta yok eden bir içsel hastalık olarak görüldüğünü anlatıyor.
Hmm.
Odun nasıl ateşte hızla kül olur? İşte haset de sanki o manevi birikimi aynı hızla tüketebilir diyor. Yani yapılan iyi işlerin değerini sıfırlama gibi korkunç bir potansiyeli var.
Anladım.
Hasedin sadece kişisel bir dert olmadığını, toplumu da etkilediğini gösteren hadisler de var. Mesela şu, birbirinize haset etmeyin, birbirinizle alakanızı kesmeyin.
Evet, tekata'u,
Birbirinize sırt çevirmeyin.
tedaberu, tebağazu.
Kin tutmayın. Ey Allah'ın kulları kardeş olun. Buradaki vurgular çok net. Yani sosyal ilişkilere direkt etkisi var.
Evet, bu hadis hasedin doğrudan sosyal ilişkilere verdiği zararı çok net gösteriyor. Kesişmeyiniz, birbirinize arka çevirip dargın durmayınız gibi ifadeler, yani hasedin insanlar arasındaki o sıcaklığı, bağı kopardığını, yabancılaşmaya, hatta düşmanlığa yol açtığını belirtiyor.
Doğru.
Hadisin sonundaki o kardeş olun emri de sanki hasedin panzehirinin sevgi, dayanışma, birlik olduğunu söylüyor gibi toplumsal huzuru dinamitleyen bir şey olarak görülüyor yani.
Bu noktada o meşhur sahabi hikayesi geliyor aklıma. Hani kalbin temizliğinin önemini vurgulayan, anlatır mısın biraz? Peygamber üç gün üst üste birinin cennetlik olduğunu söylüyor.
Ha evet, o çok etkileyici bir kıssa. Peygamber mescitteyken üç gün arka arkaya şimdi içeri cennetlik biri girecek diyor. Ve her seferinde aynı adam giriyor. Abdullah bin Amr isminde başka bir sahabi de merak ediyor tabii bu adam ne yapıyor ki diye.
Hı hı.
Gidip onun evinde misafir kalıyor üç gün ama bakıyor ki öyle gece kalkıp saatlerce namaz kılma falan gibi ekstra bir ibadeti yok adamın. Yani normal ibadetlerini yapıyor.
E, sırrı neymiş peki?
İşte Abdullah bin Amr sonunda dayanamayıp soruyor. Adamın cevabı kilit nokta. Diyor ki benim amelim senin bu gördüğünden ibaret. Ancak ben içimde hiçbir Müslümana karşı bir aldatma düşüncesi, gış veya Allah'ın ona verdiği bir iyilikten dolayı haset bulundurmam.
Vay be. Sır ibadet çokluğunda değil, kalbin temizliğinde yani. Başkasının iyiliğine gerçekten sevinebilmekte.
Aynen öyle. Abdullah bin Amr'ın ona söylediği şu sözde çok manidar. İşte bu senin ulaştığın mertebedir ve bizim güç yetiremediğimiz şeydir. Yani bunun ne kadar zor ama ne kadar değerli olduğunu o da anlıyor.
Bu içsel mücadele demişken kaynaklarda geçen bir ifade var. Üç şeyden kimse kolay kolay kurtulamaz. Zan, tiyere ve haset. Yani kötü şüphe, uğursuzluk inancı ve haset. Ama hemen peşinden bir çıkış yolu da sunuluyor, değil mi?
Aynen öyle. Hadis e, bir yandan bu duyguların insan doğasında hani potansiyel olarak bulunduğunu kabul ediyor. Hatta bir rivayette onlardan kurtulan pek azdır deniyor. Ama asıl önemli olan bunlara teslim olmamak.
Peki nasıl?
Çıkış yolu şu, Zannedince hemen inanma, araştır, kesin bilgiye ulaşmaya çalış. Uğursuzluk hissi gelince durma, yoluna devam et, o hissin seni yönetmesine izin verme, haset edince de ileri gitme, yani zulmetme, hasedini eyleme dökme, bağ yetme deniyor buna.
Yani yine duyguyla eylem ayrımı. Hissetmek başka, ona göre davranmak başka.
Kesinlikle hissedebilirsin ama hislerine göre hareket edip etmemek senin sorumluluğun.
Peki, hasedin sadece kişisel ilişkilere değil, insanın inancına bile zarar verebileceğine dair uyarılar da var. Mesela sizden önceki ümmetlerin hastalığı size de bulaştı. Haset ve kin, balza deniyor ve kin için tıraş edicidir deniyor. Ama saçı değil, dini tıraş eder. Bu ne demek?
Bu çok çok çarpıcı bir metafor. Haset ve kinin, imanın aslında gerektirdiği o sevgi, merhamet, kardeşlik bağlarını kopararak kişinin dini hayatını, inancının gücünü temelden zayıflattığını anlatıyor. Dini hayatın özünü, ruhunu sanki kazıyıp yok ediyor.
Anladım.
Hadisin devamında da ilginç bir şekilde selamı yaymanın, yani insanlar arasındaki o iyi niyeti, iletişimi artırmanın bu hastalığa bir nevi çare olduğu, imanı güçlendireceği belirtiliyor. Yani hem teşhis var hem tedavi önerisi.
Toplumsal boyuta dair bir başka hadiste de ümmetin başına gelebilecek bir dizi hastalık sayılıyor. Kibir, böbürlenme, mal yarışı, dünyalık rekabeti, birbirine sırt çevirme ve en sonunda hasetleşme. Ve bütün bunların sonucunun da zulüm ve kargaşa olacağı söyleniyor. Haset bu zincirde nerede duruyor tam olarak?
Bu hadis, hasedin tek başına değil de diğer kötü ahlaki özelliklerle nasıl iç içe geçip toplumsal bir çöküşü hazırladığını gösteriyor. Sayılanlara bak, kibir, eşer, gösteriş merakı, batar, bitmek bilmeyen bir biriktirme hırsı, tekasür, acımasız bir dünya yarışı, tenafüs, insanlar arası soğukluk, tebaut. Bunlar hep birbirini besliyor ve sonunda karşılıklı hasetleşme, tehasüt ortamını yaratıyor.
Ve sonuç?
Kaynaklar diyor ki bu süreç kaçınılmaz olarak baskıya, adaletsizliğe, bağ ve toplumsal kaosa, hatta şiddete, herc yol açar. Haset bu yıkım sarmalının hem bir parçası hem de belki de onu hızlandıran bir katalizör gibi.
Kaderle ilgili gibi duran bir ifade de var, biraz kafa karıştırıcı. Fakirlik neredeyse küfür olacaktı, haset de neredeyse kadere galebe çalacaktı. Yani haset kaderi değiştirebilir mi? Bu çok iddialı bir söz.
Var. Birincisi, haset o kadar yıkıcı bir duygu ki kişinin Allah'ın takdirine, yani kadere olan rızasını, teslimiyetini sarsıp onu isyana sürükleyebilir. Belki bunu kastediyor.
Veya
Veya ikincisi, hasetten kaynaklanan eylemler İftira, komplo, zarar verme gibi olayların doğal akışını değiştirip çok olumsuz sonuçlar doğurabilir. Yani sebep-sonuç ilişkisi içinde adeta kaderin tecellisini kötü yönde etkileyebilir. Belki de buna işaret ediyor. Her iki durumda da hasedin ne kadar tehlikeli olduğuna dikkat çekiyor.
Anladım. Son olarak hadislerden bir uyarı daha. Kardeşinin başına gelen bir felakete sevinme, şamatet gösterme, sonra Allah ona merhamet edip seni o belayla imtihan eder. Bu da doğrudan empatiyle ilgili sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Bu ilahi adaletin ve empatinin önemini vurgulayan temel bir prensip. Başkasının acısından, zor durumundan keyif almak, ahlaki olarak düşük bir davranış olmasının yanında aynı duruma düşme riskini de beraberinde getirir diyor.
Yani gülme komşuna, gelir başına gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Başkasına reva gördüğün veya sevindiğin şeyin bir gün senin de başına gelebileceğini hatırlatıyor. Çok net bir uyarı.
Peki şimdi biraz da alimlerin ve önceki nesillerin asar, görüşlerine ve anlattıkları hikayelere geçelim. Kaynaklar hasedin kökenini ta ilk başa dayandırıyor. İlk günahın İblisin Adem'e duyduğu haset olduğu söyleniyor. Bu ne ifade ediyor?
Bu, hasedi sadece insanlar arası bir problem olmaktan çıkarıp, ilahi düzene karşı ilk isyanın temel motivasyonu olarak konumlandırıyor. Yani şeytanın Hazreti Adem'e verilen o üstünlüğü kıskanıp secde etmeyi reddetmesi, hasedin ne kadar köklü ve yıkıcı bir güç olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Kaynaklar ayrıca Hazreti Adem'in oğullarından Kabil'in Habil'i öldürmesinin altında yatan sebebinde yine haset olduğunu hatırlatıyor. Yani insanlık tarihindeki ilk cinayetin kökeninde de bu duygu var. Felaket bir başlangıç noktası.
Gerçekten öyle. Bu duygunun nasıl işlediğine ve sahibine nasıl döndüğüne dair o meşhur kral, dal kavuk ve hasetçi adam hikayesi var. Biraz uzun ama özünü anlatabilir misin? Çok ders verici çünkü.
Evet, o hikaye tam bir ibretlik. Şöyle başlıyor. İyi niyetli bir adam var. Her gün krala akıl veriyor. Diyor ki, iyilik yapana iyilikle karşılık ver, kötülük yapanın kötülüğü zaten ona yeter. Kral bu adamı seviyor, ona değer veriyor ama saraydaki başka biri bunu fena halde kıskanıyor.
Ee, sonra?
Kıskanan kişi bir plan yapıyor. Krala gidip diyor ki, o sevdiğin adam var ya, senin hakkında kralın ağzı kokuyor diyor. Kral şükürleniyor. Hasetçi diyor ki, inanmazsan yarın onu çağır, yaklaşırken burnunu kapatacak. Sonra gidip o iyi adamı evine davet ediyor, ona bol sarımsaklı bir yemek yediriyor.
Tuzak yani.
Aynen.
Ertesi gün kral adamı çağırıp yaklaş deyince adam da sarımsak kokusu kralı rahatsız etmesin diye nezaketen eliyle ağzını kapatıyor. Kral bunu görünce iftiraya inanıyor tabii, çok öfkeleniyor.
Eyvah! Ve işin trajik kısmı burada başlıyor galiba. Kral bir mektup yazıyor.
Evet, normalde sadece ödül yazarken kullandığı kendi özel mührüyle, el yazısıyla bir mektup yazıp adama veriyor. Diyor ki bunu falanca valiye götür. Ama mektupta adamın öldürülmesi emri yazılı. Adamcağız ne olduğunu bilmeden mektupla yola çıkıyor.
Yolda ne oluyor?
Yolda o hasetçi adamla karşılaşıyor. Hasetçi mektubun kraldan bir hediye, bir ikramiye falan olduğunu sanıyor ve yalvar yakar mektubu istiyor. Ne olur bana ver, belki bana bir faydası dokunur diyor. İyi niyetli adam da hani kötü bir şey aklına gelmediği için al senin olsun deyip veriyor mektubu.
İnanılmaz.
Sonrası tam bir kara mizah. Hasetçi sevinçle valiye gidiyor, mektubu uzatıyor. Vali mektubu okuyor ve diyor ki bu mektupta seni öldürmem emrediliyor. Hasetçi ne kadar yapma etme mektup benim değildi dese de vali kralın emri sorgulanamaz deyip onu öldürüyor. Hatta kralın istediği gibi derisini yüzüp içini samanla doldurup krala gönderiyor.
Korkunç.
Ertesi gün o iyi niyetli adam hiçbir şey olmamış gibi yine kralın huzuruna çıkıp her zamanki sözünü söylüyor. İyilik yapana iyilikle karşılık ver, kötülük yapanın kötülüğü zaten ona yeter. Kral şok oluyor tabii adamı görünce.
Tabii.
Olayı öğrenince, adamın neden burnunu kapattığını da anlayınca diyor ki, sen doğru söyledin, yerine dön. Kötülük yapanın kötülüğü gerçekten ona yetti. Hikaye, hasetle kurulan tuzağın nasıl dönüp dolaşıp sahibini vurduğunu çok çok çarpıcı bir şekilde anlatıyor.
Gerçekten de hasedin kendi kendini yok eden doğasına dair müthiş bir anlatı bu. Peki farklı bir bakış açısı da İbn Sirin'den geliyordu sanırım. Onun mantığı nasıldı?
İbn Sirin olaya tamamen uhrevi bir pencereden bakarak hasedi anlamsızlaştırıyor. Şöyle diyor özetle. Ben dünya işlerinden dolayı hiç kimseye haset etmedim. Çünkü düşündüm ki o kişi eğer cennetlik biri ise cennet gibi ebedi bir nimet yanında dünya nimeti nedir ki ona haset edeyim? Yok eğer cehennemlik biri ise zaten sonu ateşe varacak birine bu geçici dünya nimeti için niye haset edeyim ki?
Çok zekice. Yani bakış açını değiştirirsen haset edecek bir şey kalmıyor ortada.
Aynen. Bu perspektifi değiştirerek hasedin kökünü kurutmaya yönelik bilgece bir yaklaşım.
Hasan Basri'ye sorulan o meşhur soru var bir de. Mümin haset eder mi?
Cevabı neydi onun?
Cevabı hem çok gerçekçi hem de çok yol gösterici. Diyor ki, Yakup'un oğullarını, yani Hazreti Yusuf'un kardeşlerini ne çabuk unuttun. Yani evet, mümin de haset edebilir, bu insani bir duygu olabilir ama hemen arkasından kritik noktayı ekliyor. Fakat dilinle ve elinle ona, yani haset ettiğin kişiye zarar vermediğin sürece haset duygusunun göğsünde bir gam, bir sıkıntı olarak kalması sana zarar vermez.
Yani yine aynı nokta. Duyguyla eylem arasındaki ayrım. Hissetmek günah değil ama o hisse göre hareket edip zarar vermek sorun.
Tam olarak bu. Hasedin kalpte belirmesi bir şey, ona teslim olup harekete geçmek başka bir şey. Asıl sorumluluk eylemde başlıyor, kalbindekiyle mücadele etmekse ayrı bir erdem tabii.
Hasetçinin o doymak bilmezliğine dair Muaviye'ye atfedilen bir söz vardı. O da ilginç. Nimet sahibine haset eden kişi dışında herkesi memnun edebilirim. Çünkü onu ancak o nimetin yok olması memnun eder. Bu, hasetle başa çıkmanın ne kadar zor olduğunu da gösteriyor sanki.
Kesinlikle. Bu söz hasedin ne kadar inatçı ve yıkıcı bir odak noktası olduğunu vurguluyor. Hasetçinin amacı yapıcı bir şey değil, tamamen yok edici. Başkasındaki o iyi şey ortadan kalksın istiyor. Bu yüzden kaynaklarda hasetten kaynaklanan düşmanlığın bitmesinin çok zor olduğu da belirtiliyor. Çünkü hasetçiyi tatmin edecek tek şey karşısındakinin kaybı. Bu çok acı bir durum.
Bir bedevinin sözü de hasetçinin iç dünyasını çok güzel özetliyor bence. Hasetçiden daha çok mazluma benzeyen bir zalim görmedim. Bu ne demek? Nasıl hem zalim hem mazlum oluyor?
Kendi aleyhine bir felaket, bir eksiklik, nikmet olarak görüyor. Yani başkasının mutluluğu veya başarısı onun içinde sürekli bir acı, bir azap kaynağı oluyor. Bu sürekli keder ve huzursuzluk haliyle aslında en büyük zulmü kendine yapıyor.
Anladım. Dışarıdan bakınca zalim çünkü başkasının kötülüğünü istiyor ama kendi iç dünyasında sürekli acı çeken bir mazlum gibi. Çok derin bir psikolojik tespit aslında. Kendi kendini yiyip bitiriyor.
Hasan Basri'nin bir başka mantıksal sorgulaması daha vardı hasedi çürütmek için. O nasıldı? Orada da yine kişiyi düşünmeye sevk ediyor. Diyor ki, ey Ademoğlu, kardeşine niçin haset ediyorsun? Şöyle bir düşün. Eğer Allah o nimeti ona gerçekten değer verdiği için, liyakatından dolayı verdiyse, sen Allah'ın değer verdiğine mi haset ediyorsun? Bu Allah'a karşı gelmek olmaz mı?
Yok eğer başka bir sebepten verdiyse, belki imtihan için, belki onu şımartıp azdırmak için, yani o nimetle sonu ateşe varacaksa, o zaman da sonu ateşe varacak birine mi haset ediyorsun?
Her iki durumda da mantıksız yani.
Aynen. Bu da yine nimetin asıl kaynağını Allah ve olası sonuçlarını ahiret düşünerek haset etmenin aslında ne kadar anlamsız ve mantıksız olduğunu göstermeye çalışan bir akıl yürütme. Kişiyi daha büyük resme bakmaya, dünyevi şeylere takılıp kalmamaya davet ediyor.
Tüm bu uyarılar, hikayeler, analizlerden sonra kaynaklar hasetçinin karşılaşacağı genel sonuçları da özetliyor anladığım kadarıyla. Ve pek de iç açıcı bir tablo değil bu, değil mi?
Evet, maalesef kaynaklardan biri hasetçinin akıbetini oldukça karanlık bir şekilde çiziyor. Diyor ki, dünyada insanlar arasında sürekli yergiye, aşağılanmaya maruz kalır, meleklerin laneti ve nefreti onun üzerine olur, kendi içinde sürekli bir keder, üzüntü ve gam hali yaşar, ölüm anında büyük zorluklar ve korkularla karşılaşır, ahirette ise hesap gününde rezillik ve büyük bir ceza, nekal onu bekler.
Yani baştan sona kayıp.
Öyle görünüyor. Hasedin hem bu dünyada sosyal ve psikolojik olarak hem de ahirette manevi olarak kişiyi tam bir yıkıma, tam bir kayba uğrattığı vurgulanıyor.
Gerçekten de incelediğimiz bu kaynaklar hasedi, kökeninden sonuçlarına, bireysel etkilerinden toplumsal yansımalarına kadar çok ama çok yönlü bir şekilde ele alıyor. Öfke ve kinden doğduğunu, iyi amelleri yiyip bitirdiğini, toplumsal bağları kopardığını ve sahibine hem bu dünyada hem de öbür dünyada zarar veren bir duygu portresi çizildiğini net bir şekilde gördük. Özellikle o kıssalar ve alimlerin analizleri bu duygunun psikolojisini ve yıkıcılığını anlamada hakikaten çok etkiliydi.
Evet, öne çıkan en temel mesajlardan biri, sanırım bu duygunun insan doğasında hani bir şekilde ortaya çıkabileceğinin farkında olmak ama onu kontrol altında tutmak, özellikle de yıkıcı eylemlere dönüştürmemek. Hasan Basri'nin dediği gibi dil ve elle zarar vermedikçe kalpteki o gamın kişiyi belki doğrudan sorumlu kılmayacağı ama yine de bir yük olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Ve tabii o cennetle müjdelenen sahabi örneğinde olduğu gibi asıl değerin kalp temizliğinde, başkalarının başarısına, mutluluğuna, içtenlikle, samimiyetle sevinebilme olgunluğunda olduğu tekrar tekrar vurgulandı. Bu çok önemli bir nokta.
Peki, bu derinlemesine incelemenin sonunda zihninde biraz daha dönüp dolaşması için bir soru bırakalım o zaman sana.
Kaynaklar, haset eyleme dökülmediği sürece kalpte kalmasının kişiye doğrudan zarar vermeyeceğini veya en azından uhrevi bir sorumluluk doğurmayacağını ima ediyor gibi. Ama sence asıl mücadele nerede yatıyor? Sadece bu duyguyu fark edip eyleme geçmesini engellemek mi? Bu yeterli mi? Yoksa daha derine inip o duyguyu dönüştürmek, kökünü kurutmaya çalışmak mı daha önemli?
Güzel soru.
Yani sadece bastırılmış ama dönüştürülmemiş kalpte bir gam olarak yaşayan hasedin uzun vadeli psikolojik ve belki de manevi etkileri neler olabilir? İşte belki bu sorular üzerine biraz daha düşünmek istersin. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere.